Efe sen de sallanacak mısın? Sen Emirhan'ı mı sallıyorsun?
Sallamayı
Sen de sallan. Ne oldu? Beni indir diyor.
Parmağım.
Şimdi ne oynayacaksınız? Emirhan bu sefer ona gidiyor. Ne? Ne o Emirhan? Ne yapıyorsun sen?
Ana bu kulağım. Şöyle çıkarttı lan. Tırmalamaz.
Evet. Emirhan ne, ne yapıyorsun sen? Atma onu. Ağlar ağlar.
Anne ben de.
Sevecek misin onu?
Ben de.
Abin nerede?
Acıyor.
Aa, abin çıkmış bak. Ne oldu?
Kadar geliyor.
Kay. Hadi kay. Nereden kayacaksın? Hadi kay.
Açıyor açıyor.
Kay kay kay. Aferin.
Nerede?
Sen de kay anne. Emirhan yeniden çıktı bak.
Ben de çıkmaya deneyeceğim.
Tamam.
Ama kesin çıkamayacağım.